Love takes
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Minecraft gösteriyoruz. M C sorunuzu gördüğünüz gibi ee, oh. Biraz salım ettiniz. Umarım bir bölümde olur. Siz de videomuzdaki like atmayı unutmayın gençler. Bu arada map'in adını tuhaf bir şekilde unuttum. Ee, umarım e, bu geçici bir şeydir, böyle map'lerin adını e, unutmam. Aa, adam benim sandığımı alacak. E, hissettim ben bunu. E, evet aldı zaten. Ya abi hiçbir şey alamadım. E, adamda bir şey vardı, anlayamadım. E, ya da lag gibi bir şey oldu. E, hiçbir şey alamadım. Sadece onu biliyorum ben. Evet, hiçbir şey alamadım. Sadece tek bildiğim e, şey bu. E, güzel. E, arkamdan bir adam geliyor. E, o yüzden biraz endişeliyim. Korkuyorum yani. Ama bakalım. Yani güvenemiyorum. Başka şeyler de çıkabilir. Güzel güzel güzel. Oha. Aga sen ne yaptın? Abi adam neredeyse full set gibi bir şey oldu. Ee, seni e, arkalayabilir miyim? Cidden seni arkalarsam ve kılıcın yoksa çok ama çok mutlu olacağım abi, ama büyük ihtimalle e, vardır diye düşünüyorum kılıcın. E, bakalım e, uçak rotasına gitmiyorsun. Niye oraya gitmiyorsun? E, aşağıda bir adam var e, ve benim yanıma doğru e, geliyor. Umarım okum vardır. E, okum da yok. E, bayağı bir e, kötü olacak benim için ama e, hemen toparlarsam sorun olacağını düşünmüyorum abi. E, güzel. Adam yanıma yaklaşmadı bile. Derken yaklaşmış. Bay bay. Bay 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 bay. Yarım kalp. Yarım kalp çok güzel. Ee, bir an için öleceğim zannettim ama e, ölme durumu olmadı neyse ki. Bakalım clean-up'a gelecek kimse yok. Ee, ve bu videoyu izliyorsanız e, diğer videoya artı yirmi beş like gelmiş demektir. Ve ben de bu videoyu çekiyorum şimdiden ki artı yirmi beş like geldiğinde e, direkt e, acelem var renderlayıp e, atacağım ve bu videoyu da e, direkt atacağımı söyleyebilirim. E, ve şunu spoilerlarını vereyim, yakında e, içeriğimi değiştiriyorum, yani planlamaları e, falan yaptım. E, artık ne bileyim kendi kitleme e, özel bir seri başlatacağım. Yalnız e, YouTube'da hiç kimsede olmayan ve e, benim yapacağım şeyler olacak bu e, şeylerde, serilerde. E, yalnızca benim bulduğum ve kendi yapacağım, yani Türkiye'de ve dünyada ilk serileri yapmaya çalışacağım. E, ne oluyor? Olta yaptım. E, biraz daha e, Minecraft'tan uzaklaşmıyorum ama e, adam var lan. Ben diyorum o kadar canım nasıl gitti benim? Tuhaf, e, alışmadığım bir durum. E, neyse hemen gidelim şuradan Merlin kılıç falan craftlayalım. E, ondan sonra da yolumuza devam edelim. Dediğim gibi e, çok e, ama çok ilginç ve beğeneceğiniz seriler gelecek. E, onları da bazılarından e, hani özenti falan yapabilirim ama e, bu herkesin yaptığı ve normal bir şey tabii ki de, çok normal bir şey. E, bunu tutup a, özenti falan diyemezsin. E, özentilik de kötü bir şey değil. E, e, aynısını yapmayacağım e, sonuç olarak. E, tıpatıp benzerini yapmayacağım, değiştirip e, size çok daha farklı şekilde sunmaya çalışacağım ama bu yakın zamanda gelecek diyor. Tutup çat diye veremem ya. Orada çat lafını iyice beynimize soktular. E, subliminal mesaj gibi artık her yerde o kelimeyi kullanıyorum abi. Okulda bütün sınıf arkadaşlarım bu kelimeyi bilir oldu.
Ee, cidden tuhafıma kaçıyor yani bunu söylerken yani bilinçsiz artık. Beynin kendi ezberlemiş yapıyor. Ee, bunu kim çıkardıysa <laughs> helal olsun, başka bir şey demiyorum. Ee, onu çıkaran kişiye buradan selamlar abi. <clears throat> Ee, güzel. Ee, şunu yiyelim. Ee, şu envanter düzeni yapsak e, kısa bir e, çok iyi olur. E, hatta şuradan bir tane F N S kötü olmaz. E, ok yapabilirdik ama yapmadım, niye bilmiyorum. Abi orada adam var. A, a, adam var e, ama şöyle abi bir tane ok da tutsun ya lütfen. İşte biliyordum. Tamam, çok güzel, çok güzel. Evet vurdun. Abi niye yanmazsın? Bu arada ne yapıyorum lan ben? Lütfen biri bunu açıklar mı? Ama yan lütfen artık yan. Üzgünüm ama e, beni böyle şeylerle kandırabileceğini düşünmemeliydin. E, hemen. Şimdi şuradan kenara kıstırabilir miyim? E, tamam, güzel. Bir an için e, öldüreceğini falan zannettim ama e, öldürmeyi başaramadı ve bunun da ayakkabısı yokmuş. Aynen, setimiz aynıymış. Tuhaf. Şunları da atalım. E, ve dediğim gibi bu videoya artı yirmi beş like isteyeceğim gençler. E, çünkü e, bakalım e, like atanlar sadece beni seven kişiler, e, bana değer vermeyen kişiler, sadece YouTube'a dön öylesine like atan geçen kişiler mi? E, yoksa cidden e, YouTube'a geri dönmeyi hak ettiğimi düşünen kişiler mi? E, bunların hepsini e, o video işte e, like'larınız, attığınız like'larla göreceğim. Oradan e, videoyu çıkarmaya başardım. E, dediğim gibi e, buraya kadar geldim ve e, videoyu atacağım kesin olarak, yani videoyu atacağım abi. Bunu söyleyeyim size. Bayağı bir sesim şey oldu ya. Detone falan olmaya başladım. Bu da sıcaktan dolayı herhalde. Hiçbir fikrim yok. Abi son anda. Yemin ediyorum son anda. Güzel. Güzel. Bir tane Gapple'ım var. E, hemen bir deathmatch başlasın istiyorsanız. E, gerçi otuz saniye falan var. Bu sahneleri kessem bilmiyorum çünkü bir e, üzerimi falan silmem lazım. Bayağı bir, e, üstü çıplak şu an durumda ve kırk derece olduğu için her tarafım terliyor. Yani sadece oram buram değil, her tarafım terliyor. Bu da bayağı bir kötü. Abi yanıyorum şu an. Ee, ve şöyle bir şey yapacağım. Ee, bana bugüne kadar destek veren kişileri Minecraft'ta S C'lerde e, alacağım ve e, bol bol montajcı, e, yeni yapacağım seriler, bol montajcı seriler o, olacak, onları da e, belirteyim lütfen. Bakalım durumun nasıl. Oo reis. Oo, tamam şunu yiyeyim. E, şimdi adam hack falan çıkarsa bayağı e, kötü olur veya beni kas üç iki bir tutturdum. E, ilk oku tutturdum. Hı. Güzel, tamam. Ee, şöyle hemen bakalım, adam blok içi çıktı. Ha. Tamam. Ee, bilerek e, olta atmadım ki adam blok içi e, şeydi. İstesem direkt kesebilirim ama adam bayağı blok içi çıktı ve biraz da şey olsun diye böyle bir şey yaptım. Ee, neyse gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone siz olabilirsiniz. Ve bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.